Tamam çık ona kay onda. Şuradan bak kadınların çıktığı yerden. Emirhan bak. Sonra şuna bineceğiz abi oradan kayacak. Abi şundan da kayacak. Sen şimdi bundan kay. Sonra da ona çıkacağız hadi. Bakalım, gel Evet burada. Emirhan, evet, bekle abla gelsin abla. Heh, tamam gitmiş hadi gel. Bekle beni bekle gör bak göreceğim. Hadi kayarken göreceğim seni. Evet. Sonra bir daha gel. Çok hızlı kaydın. <laughs> Bu ne böyle? Ne kadar hızlıydı? <laughs> İtfaiye. Wow! İtfaiyeci masal yangın söndürüyormuş. Nereyi söndürüyorsun? Yanan evi mi? Bence de söndürmelisin. Bakar mısın? İtfaiyeciler yetişememiş ve masal itfaiyeci de yardıma gelmiş. Vay çok güzel. Yangınları söndürüp kedileri kurtarıyoruz. Şimdi o suyla çabuk Çabuk bu taraftaki evi de söndürelim İtfaiyeci amcaya yardımcı ol Aferin sana Başarılı bir operasyona daha imzasını attı Masal O taraftan gel Ha ha gel İtfaiyeci çabuk Yangın söndürüyoruz Hadi git Kardeş de orada evet hadi Hoş geldiniz. Hadi al bir daha git. Al bir daha git. Hop yavaş. Hoş geldin. Geleceğim bekle. Hadi bir kere daha çünkü. Merhaba masal, hoş geldin. <laughs> Şimdi beni bekle Emirhan tamam mı? Evet. güzel. Hadi gel. <gülüyor> <gülüyor> Harikaydı. Aferin, çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> Bir sürü şey. Aa Emirhan, gel. bana bak trombalin nerede zıplayıp top havuzuna atlayalım mı? Şöyle. Burada ne var? Hadi gel. Trambolinlere gidelim. Zıpla, aferin. Bak bak. Atlayayım mı ben de? <laughs> bak, çok hızlı atma, Bir de gelin de Bunu çıkarıyor mu ya? <laughs> Bunu çıkarıyor mu? Takip mi? Al. Emirhan buradan, buradan. Emirhan buradan. Buradan, buradan. Eğlenceli mi? Masa. Motor <laughs> sen atlayabiliyor musun? E atla da görelim harikasın ama dikkat et arkadaşlara. <laughs> <laughs> ya yavaş atla yavaş. <laughs> Dikkatli atla yalnız ha. Veletler görünmüyor topun içinde. Çocuklar görünmüyor. İşte Emirto nerede Emirto? Emirto falan. Emirto! Gel. Hop. Oh, dikkatli. Emirhan, Emirhan bana bak bay bay yap Aferin. Hoppa, hoppa. Hadi dolmuş bak sona ermiş. Çıkıyoruz. Başka bir yere git bari. Hadi gel. Başka bir yere gidelim herkes çıkmadan önce. İtfaiye alanlarına gidebiliriz. Doktora gidebiliriz. He? Herkes çıkmadan önce. Burası aşçı bölümü. Kafeymiş. Bura hastaneymiş. inşaat yeriymiş. Hastaneye gel bak, aa ne güzel. Gel bakalım. Ay burası manav mı? Tam hiçbir şey yok. Değil mi? Gerçeğe benziyor. Doğru. İtfaiye en güzeldi. Gel şurada kayalım çocuklardan sonra. Gitme bekleyeceğim ben seni. Hadi. Önemli, oh. emirhan gel gel hadi artık bırak hadi gel artık zaman dolmuş artık dönmüyor mu <laughs> Dön dönmez artık bak herkes ayakkabısını giyiyor emirhan Öyle dönüyor mu? Kendin yaptırıyorsun işte o şekilde. Bak koyu mavi balık var, pembe balık var, açık mavi var. Çok güzel. Aferin. Efendim. Neye? Hadi gel. Bana bak şu tırtılın içinden geç. Uhu. Masal hoş geldin. Nerelerdeydin sen ya? Sen nerelerdeydin? Aa. Nereli? Hadi. Hadi gel. Bekliyorum. Masal. Sen de gir buradan. Gir. Hoş gel. Bir şey olmaz. Geçer. Bir şey olmaz. Hayır. Hayır. Oy geçecek ama hiçbir şey kalmayacak. Hadi gel. Benim ayakkabım var mı? Hiç sordu mu? Şey nerede? Orada Ha orada. Var be ya. Masal. Yeni, yeni gel. Hadi Masal. Hadi Masal gidiyoruz artık hadi. O tarafa gitme. Hadi gel. Sayın Masal. Hadi ben gel. sona ermiştir. Hadi gel gidiyoruz artık. Hadi ayakkabılarımızı bulalım gidelim. Burada. Emirhan artık gidiyoruz Emirhan. Hadi gel ayakkabılarımızı alalım. Hadi bakalım. Hadi ayakkabılarımızı giyiyoruz, çıkıyoruz. Bana bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Aferin. Gidiyoruz mu? Diğer tarafa gidelim. Gel. Gel, gel. gel şu tarafa gidelim. Bu, dağın atı, dağın atı. Tamam hadi. Aynen, dağın atı, dağın atı, dağın atı. Evet. Bu, ya, tamam hadi gidelim. Sen ama yavaş. Tamam. De ben de geleceğim sen. ama birazcık yavaş. Ben yetişemem. Hadi bakalım gir. Gel. Hadi yürü. Hadi bakalım. Evet, hadi bebeğim. Evet hayatım. Hadi yürü, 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 yürü. Biraz ileriden yürü göreyim seni. Evet, hadi. Hadi bebeğim. Ay ben nasıl geçeceğim buradan? Dur bakayım. Ay geçtim. Hadi bakalım. Benle beraber olmaz buradan. Burası kalabalık. Buradan tek kay. Tamam mı? Bir kere maviden kay. Ben seni buradan göreceğim. Olur mu? Evet. Olmaz. O zaman ineyim seni beklemek için. Beraber olmaz insanlar çok. Orası kalabalık. dur bakayım. Burası kalabalık ama ya. Dur beni bekle. Burası çok kalabalık Emir ha. Çocuklar çok orada. Ezilirler. Sen kal. Hadi. Efendim? Ben buradan ineceğim bekleyeceğim Beni bekle Emirhan Beni oraya be bekle gelmemi bekle Kimse yok gel Gel Hoş geldin Hadi gel çıkalım Çıkalım buradan başka yere gidelim Hadi yürü Tek bilemedim ki. Hani bir şeye böyle tutunuyorduk. He, oraya mı? Hadi gel. Hadi yürü.